Arkadaşlar devam ediyoruz videoya. Buranın ne olduğunu bilmiyorum ama sanırım terk edilmiş bir yer.
Terk edilmişse biz alalım.
<laughs> Babik şaka yaptı.
Şu aradan gir, direkt
Ha bu arada mı?
Arkadaşlar iş makineleri var.
Sonra tekrar
Arkadaşlar merdiven gibi evler var. Çok ilginç. Evet.
Ya bu ekrana bak da yukarıda çek.
Arkadaşlar bu ikili ağaç mı? Anlamadım. Baksanıza gökyüzü çok güzel. Ben çok sevdim burayı. Dönüyorsa döndürme. Olan olsun. Arkadaşlar bu ne ya?
İnşaat ev yapıyorlar.
Ben oradaki aleti dedim.
İşte burgu makinesi.
Tamam bebeğim, şimdi tamam.
Tık tık tık.
Sol tarafa mı hanımefendi? Sağ tarafa mı?
Git durun bir yerden.
Arkadaşlar şurada bir gemi mi araba mı taşıma şeyi var. Evet, buradan geçiyoruz.
Araçtaki tüm pencereleri açmak parçacıkların diğer kişiye ulaşma riskini bir hayli düşürüyormuş. Bir arabadaki potansiyel olarak virüs yüklü parçacıkları temizlemenin en etkili yolu tüm pencereleri açmakmış. Tüm pencerelerin kapalı olduğu durumda bir kişinin soluduğu minik parçacıkların %8 ila %10'unun araçtaki diğer kişiye ulaşabileceği, dört pencerenin de açık olduğu durumdaysa bu sayının 0,2 ile %2'ye kadar düştüğü gözlemlenmiş.
Arkadaşlar ana yola giriyoruz. Sahar Kars. Dört stop. Ay çok iyi. Işığa yok, ışık değil, başka bir şeymiş.
Tabii ki tüm pencereleri açmak mümkün değil. Eğer iki pencere açılacaksa sürücü ve yolcu koltuklarının arkasındaki pencerelerin açılması ve maske takılması tavsiye ediliyor.
Bisiklet yolu varmış. Nerede acaba? Hiç göremiyorum. Anladım.
Bilginiz olsun.
Bisiklet yolu bitmiş sanırım.
Sesini açamıyor.
Oy.
Lara Makro Center. Lara Makro Center.
Arkadaşlar ileride Carrefour var. Evet. Acaba yağmur mu çok yağıyor? Anlamadım. Arabanın üstünde böyle şeyler oldu hep. Aa, babam silmiş, o yüzden olmuş. Ancak müziğin sesini kısacağım.
Hala internet kapattın mı?
Hayır. Arkadaşlar ağaçlara baksanıza, her yerde ağaç var.
Benim camdan çıkartma lütfen.
Çıkarmayalım. Ankara Otel.
Neyse o zaman şurada geziyoruz.
Ha buradan mı?
Arkadaşlar Starbucks var.
Buradan bir yerden şu ara yoldan gireceğiz.
Sanırım ben bir kere buradan geçmiştim.
Gülüm hatırlamıyor musun?
Ben hatırlamıyorum. Nereden hatırlıyorum kızım ya?
Arkadaşlar yine o parkın oraya doğru gidiyoruz ama oraya gitmiyoruz.
Ya hatırlasana deniz kıyısı gelmiştik bir gün yürüyerek.
Evet.
Arkadaşlar binalar neden böyle boyamışlar? Çok garip. Bence hiç olmamış.
Anladım senin dediğin de.
Böyle gitme.
Bu yol üzerinde büyükçe olması lazım.
Ha.
Çekme. Çekme saçını.
Dağ yakası. Türkiye. Arkadaşlar orada da park var.